Evet, Twin Turbo Turkey kanalından herkese merhabalar. Bugünkü konumuz Miami Grand Prix'in analizini yapıyoruz. Şu an yani Grand Prix'in hemen bir yarım saat sonrasındayız. O yüzden sıcak sıcağına bir analiz olacak. Kendimi tanıtayım, kardeşimi tanıtayım. Ben Kaan Kuruzumcu. Yaklaşık dört ay öncesine kadar McLaren Formula birde çalışan bir mühendistim. Şu an ne yapıyorlar çok bir fikrim yok ama analiz yapabilecek kadar bir fikrim var diyebilirim. Kardeşim de Die Hard Max'in eee, sağ kolu. Kendisi son saniye, yani sonuna kadar bir Max hayranı bir arkadaş. İstersen merhaba de Kerem.
Merhaba. İlk olarak olmazsa başlatayım. Max acayip bir savunma yaptı. Yani Abu Dhabi iki bin yirmi birden beri gördüğüm en iyi savunmaydı. Ki hani bazıları şüpheliydi. Hani o kadar da matap değil aslında ama sonradan fark ettik ki McLaren'lar her tur bir saniyeden daha hızlı Max Verstappen'den ve o böyleyken en az on beş tur savunma yaptı.
Lastikler yorulmaya başlayınca konu oralara geldi. Bizim lastik ömrümüz daha iyi. Hemen konuya girmeden önce arkadaşlar, eğer böyle analizler ve videolar görmeye devam etmek istiyorsanız lütfen ve lütfen abone olmayı unutmayın. Bize çok yardımcı oluyor ve lütfen beğenin de, algoritma için çok faydalı oluyor. Şimdi şunu söylemek lazım. Max gerçekten çok iyi bir iş çıkardı. Yani aracı pola getirdi. Ya zaten sürekli pol alıp yarışlarda aynı temponun gelmemesi ya o aracın lastik yediğinin çok güzel bir belirtisi. Yani onu çok derinden düşünmeye gerek yok. Bu zaten hafif ıslak ortam, acayip green dediğimiz pistin e, Red Bull'a hiç işe yaramadığı çok belli oldu. Sanırım çok rekor bir e, zamanla bitirdik bu sefer. Yani Piastri en yakın diğer takıma, ki o da Russell'dı sanırım.
Hı hı.
Hemen bakalım şuradan, Russell'dı. otuz yedi saniye fark attı neredeyse. Aynen otuz yedi nokta altı yüz kırk dört saniye. Yani
Yani böyle bir fark görmeyeli bir yıl olmuştur herhalde.
oldu. Bir yıldan fazla da olmuştur hatta diye tahmin ediyorum.
Ya Max bir sezon önce yok, iki sezon önce çok dominanttı. Ondan önce ama böyle bir şey çok az görülüyordu. Acayip bir fark.
Şöyle böyle takım olarak görmemiz bana Mercedes zamanlarını hatırlatıyor.
Hı hı.
Hani Bottas'la beraber. Çünkü Max sadece kendisi yapıyordu. Perez böyle takılıyor altı yedi sekiz.
E, o,
Yine pardon, şu detaylı analize girmeden önce sadece ben bir Ferrari nefretimi içimden çıkarayım istiyorum. Ee, biraz yakınlaşmam gerekiyor. Kusura bakmayın. Çünkü bayağı aşağılarda Ferrari'ler. Ee, Charles Leclerc yedinci. Lewis Hamilton da sekizinci bitirdi. Önünde e, Ferrari pilotunun transfer olduğu takım olan Williams Racing var. Alexander Albon'la beraber ve on sekiz yaşında daha ehliyetini yeni almış bir Kimi Antonelli'miz mevcut.
Ee, eğer e, Ferrari nefretimin azalmasını istiyorsanız abone olmanız gerekiyor. Abone olmadığınız her an daha çok Ferrari nefreti kusacağız biz bu yayında.
Ya asıl hadi Ferrari'ye geçtim. Strateji takımı o kadar rezaletti ki. Hani o kadar yavaş kararlar, o kadar saçma kararlar. Sen sona kadar izledin bilmiyorum ama Carlos Sainz bildiğin yamuldu Hamilton'a, bir deep dive attı. Orada Hamilton under brake'te bir sola kaydığı düşünülüyor. Yani Hamilton şu an penaltı yiyebilir. Sainz şu an pozisyonu almış olabilir bu saçma şeyden dolayı.
Çok değişik. Ona dikkat etmemiştim. Ki e, safety car geldiğinde de Leclerc'i sokmakta geç kaldılar. Hamilton girebildi pite. Yani strateji olarak orada da bayağı bir çuvalladılar. Ya komple akraba. Çok belli yani. Bu strateji takımının gerçekten başka bir açıklaması var mı olabilir mi bilmiyorum. Hamilton yine güzel overtake'ler yaptı ama e, yine Sainz'e karşıydı sanırım. Güzel bir şeyler gördük.
Ya ama normalde hani Williams'a karşı bir overtake Ferrari'den çok abnormal olmamalı. Ferrari kötü bir noktada olduğu için öyle gözüküyor. Ki Williams da çok iyi yapıyor. Yani kimse bahsetmiyor ama acayipler şu aralar.
Williams muhteşem. İki tane de muhteşem pilotu var. Ya adamlar çok mükemmel iş çıkarıyorlar. Yani McLaren'ın aslında iki sene önce yaptığı gibi. Hani yavaş bir yükseliş ama kesinlikle potansiyeli görüyorsun orada. Muhteşem pilotlar, yenilenen bir organizasyon.
Yok, sıfır sıfır bütçeyle muazzam yapıyorlar şu an.
Önü çok açık.
Biraz Ferrari'nin <laughs> stratejisi de belki buna yardımcı oluyordur. Şunu da bahsetmek istiyorum. George Russell bildiğiniz safety car yüzünden üçüncü oldu. Yoksa Verstappen'in arkasındaydı. Ama Verstappen dediğin gibi Red Bull tekerleklerini çok ağır yiyor. Yani Russell'a yaklaşamadı iki saniye fark olduğu halde ve on tur olduğu halde.
O gerçekten değişik. Ki küçük bir detay vermek istiyorum. Williams, McLaren ve Mercedes aynı motoru kullanıyor ve bu motor iki bin yirmi altıda en güçlü olması beklenen motor. Yani Ferrari'yi çok bariz bir farkla da geçebilirler seneye. Birazcık istersen şeye geri dönelim ama. Şimdi No- Norris ikinciydi sanırım. Piastri dördüncü mü başladı?
Aa,
Evet, arada da Antonelli vardı sanırım.
Piastri şey başlamamış olabilir. Sanırım Piastri üçüncüydü. Ona tam emin değilim.
Qualifying result hemen söyleyeyim sana. Max bir, Lando iki, Antonelli üç, Piastri dört.
Hmm.
Piastri ya ben bu yarışta çok ikna oldum. Bu adamda şampiyona potansiyeli var. Yapar yani.
Çok bariz bir şekilde Max'e karşı hem Lando'nun hem Piastri'nin aynı turda, neredeyse aynı degradasyonda, aynı koşullarda Max'e karşı nasıl savaştıklarını görmüş olduk bu yarışta. Ve Piastri çok daha soğukkanlı.
İşte ben de onu diyecektim. Bence de Norris'e göre acayip daha soğukkanlı, strese daha uygun bir arkadaş. Ama daha çeyreğine geldik sezonun. Artık yirmi dört yarış olduğu için. Yani bence ikisine de yüzde elli hak vermeliler. Hani birinci ve ikinci araç kıyaslaması yapılmamalı açıkçası McLaren'da. Çok sonlarda belki hani belki Red Bull bir şey yaparsa. Şunu sormak istiyorum bu arada. Miami'de bir değişiklik olacaktı. Red Bull hatta onu bekliyordu. O neydi ve oldu mu?
Miami'de bir değişiklik olacaktı. Miami miydi o? Yoksa İspanya mıydı?
Miami diye biliyorum ama.
Şey diyorsun sen, Flexi Wing'lerin e, toleransı azaltılacaktı.
Aynen.
Flexi Wing'de izin verilen toleranslar. üç milimetreden sıfır nokta yetmiş beşe mi inecekti doğru hatırlıyorsam. O oldu mu bilmiyorum. Ama ben ilk yayınımızda Japonya Grand Prix'sinde bahsetmiştim. Yani o departmanla ilgili çok bir alakam yok ama tahmin etsem çok da bir fark yaratmayacağını düşünüyorum demiştim zaten.
Şöyle hani dediğim gibi McLaren bildiğiniz bir saniye, bir nokta yirmi iki saniye daha hızlı Red Bull'dan. Bu bana biraz absürt bir fark gibi geliyor. Yani önceki yarışlarda bu kadar değildi. Belli ki çok hızlılardı ama şimdi kendilerini gösterebildiler. Hani Max Verstappen'le uğraşmayaraktan. Bence bir şey dönüyor. Hani <laughs> bir anda McLaren niye bu kadar hızlı olmaya başladı ben tam anlayamadım.
Ya sanırım bu pistin çok kötü kondisyonda olması, yani bu kadar debrinin etrafta olması, hafif yağmur yağması vesaire e, lastiğini iyi koruyabilen bir aerodinamik platformun e, çok öne çıkmasını sağladı bence. Stratejiyi de bayağı iyi oynadık. Hak verirsin ki.
Ya safety car'da pitlediniz. <laughs> Hani çok da bir bilmiyorum. Abartı bir strateji var mı?
En iyi stratejiler basit stratejilerdir.
Aa,
Ben bilmiyorum yani.
o da doğru, o da doğru.
Ferrari'ye bak, en basit stratejiyi bile en çuvallamaya bir şekilde getiriyorlar yani.
Evet. Ya o son turda Antonelli Leclerc'e geçsin diye swap positions falan filan hani ben bile o kararı vermezdim yani. Ama biraz olmazsa alttaki arkadaşlardan bahsedelim.
Vallahi çok değişik.
Mesela Yuki Tsunoda beş saniye penaltı yediği halde Isaac'le yeterince fark bırakabildi ki onuncu pozisyonda olup puan kazandı. Yani sanırım ilk kazandığı puan şu.
Yok ya, geçen yarışta illaki kazandı diye biliyorum ben. Yanlış mı konuşuyorum?
E, e, şey oldu ya, diskalifiye oldu.
Diskalifiye mi olmuştu geçen yarış?
Geçen yarış diskalifiye olmuş. Hatta ilk virajdan. Kimdi? Aa, Ya şey, Fransız arkadaş. Aa, hatta şimdi de diskalifiye oldu.
Ee, Ocon.
Ocon değil ya. Yeni var ya Alpine'deki.
Ha, Doohan.
Ha, Duhun. Duhun ona girmişti sanırım.
Bakayım. Doohan artı bir lap. Doohan yaşıyor. Evet, Tsunoda D N F. Geçen yarışın ta- şeyini tabii yapmadığımız için ben de çok hatırlamıyorum ne oldu oraya bitti orada.
Mesela bence qualifying'de Bortoleto acayip yapıyor yani. Sauber sahibi olarak birisi olarak. Ama sonra motor gitti. Bearman'ın da bildiğim motor puf diye patladı. Yani
Evet ya, o pistonlar <laughs> havada ya pistonlar aşağı diyorlar ya, aynen o oldu.
sonra Alonso'nun Aston Martin bildiğin kendi kendine kaydı.
Ya orada biraz Alonso'ya suç vermek lazım ama bence o şey yani fren altında kayış.
Olabilir yani. Ben de tam bir şey diyemiyorum ama araç yine de biraz dandirik. Hani bir de Stroll'un şu an sanırım daha fazla puanı var Alonso'dan. Hayatımda bu kadar üzücü bir şey duymadım.
Evet evet, bayağı bir miktar daha fazla. Yok, bu sezon Alonso'nun sezonu değil gerçekten.
Yani F bir tarihindeki en üzücü bence şey bu olmalı yani. Aa,
Ya gerçekten seneye umarım çok olayın rengi değişir yani. Sadece umabiliyorum. <laughs> Yapacak bir şey yok maalesef.
şunu diyeceğim bir de Hadjar bildiğin Lawson'a kim olduğunu gösteriyor. Yani Lawson harbiden sen kimsin diyor. Keşke Hadjar'a verselermiş ilk önce Red Bull şansını, belki daha iyi bir şey yaparmış. Çünkü dürüst olmak gerekirse Tsunoda da çok acayip yapmıyor.
Valla Tsunoda'nın performansını anlamak çok zor şu noktada bence. Çünkü o koltuğa giren herkes rezalet yapıyor. En azından bu kabul edilebilecek bir rezaletlik seviyesinde. Ama ben sana söyleyeyim, seneye falan Tsunoda böyle iyice bir batmaya başlarlarsa Hadjar'ı da denerler bence. Hiç şaşırmam yani.
Gayet mümkün. Red Bull'dan beklenir. Ama şimdi yirminci gelmekten ikide bir onuncu gelmeye gayet iyi bir artış yani. Sırf adam değiştirerekten.
Tabii canım, hani Max'e bir faydası var mı?
Yok.
Hayır.
<laughs>
Şampiyonaya desen yine yok. Ama en azından hani diyorsun ki bu adam yarışıyor.
Ya
Hani
dediğim gibi oğlum, bence modern zamanlarda en efsane yarışçı kesinlikle Verstappen. Hani adam bildiğin kendi başına <laughs> dünya şampiyonası kazanmaya çalışıyor.
evet evet. Hala bu arada kaçıncı standingler bilmiyorum.
Üçüncü.
Update edilmedi hala ama üçüncü değil mi? Ki yani Lando'yu da geçebilir. <laughs> Ben çok şaşırmam yani. Acayip bir fark atmıyor Lando'ya.
İşte o wing acaba bu farkı yaratır mı onu düşünüyorum. Çünkü
Valla ben yine sanmıyorum. Ama şöyle diyeyim sana. Bakalım bir sonraki yarış ne? Emilia Romagna. Emilia Romagna. Şimdi ben bu isimlerden çıkarmakta zorlanıyorum bazen. Monza mı yani? Romagna.
Romanya İtalya değil mi ya? Yok işte Monza.
Dur, Autodromo e Enzo e Dino Ferrari.
Yani bu pistlerin isimlerini de öyle bir. Ha, Imola.
Imola.
Tamam. Şimdi Imola teknik bir pist. Yine McLaren'ın çok iyi olmasını bekliyorum orada. Yalan olmasın. Yani çünkü her türlü biraz.
Ya şu anki haliyle, hayır, şu anki zaman farkıyla kimin ne olduğu fark etmez. Hani bir saniye tur başına farktan bahsediyoruz.
Ya onun ben o kadar devam edeceğini düşünmüyorum. Ee, o kadar da büyük bir fark olması için çok saçma şeylerin dönmesi lazım. Önceki yarışta da durum o değildi yani baktığın zaman.
Bilmiyorum vallahi. Hani dörtte biri fark olsa bile hani her tur sıfır nokta iki yüz elli fark atsa o da acayip.
Ya şöyle, o mesela normal ama ee, yani sağlam bir aero paketi öyle bir fark yaratabilir.
Bir de bir şey diyebilir miyim? Şimdi yine Verstappen'ci konuşacağım ama adamın dün mü ne bebeği oldu. Hala sim yapıyor geceleri ve hala böyle <laughs> yarışıyor yani.
Doğru. <laughs> Doğru harbiden. Ya adam şey dedi. Çocuk oldu, tamam, koy kenara. üç yıl sonra Project Verstappen başlayacak. O zamana kadar sen bak ona Pique.
Ya ben diyordum hani bu adam bebeği olmadı mı ya? Hiçbir şey fark etmemiş.
<laughs> Adam şey ya. Locked. Oğlum mentalitesi çok değişik be Verstappen. Yani gerçekten kırılmaz bir güveni var. Ama ben sana söyleyeyim bak. Piastri geçti ya onu. Ondan sonra o da bir şevki kırıldı. Radyoda işte bu frenler çalışmıyor falan diye. Bahane atıyordu etrafa.
Evet evet.
Yani Lando'yu o kadar iyi savunamadı. Ama Lando da zaten e, atlayıp duruyordu yani.
Ya adam
Lando'yu savunmak daha kolay bildiğin.
ya bir şey diyeceğim de zaten mümkün değildi. Hani Piastri de o kadar tekerlek harcadı ki zaten çok yavaş aracı. E, Mümkün değil Norris'i savunması o kadar. Baksana oğlum adam kırk saniye fark attı. Yani
Ya ama onda stratejiler, bir safety car'da pitledik vesaire fark etti yani. Tamam, evet. Çok ciddi fark gerçekten. Şeye bayılıyorum yalnız. Ben yıllardır McLaren fanıyım. Ya McLaren da işe girmeden önce de McLaren fanıydım. Ama o zamanlar Mercedes hep böyle sonuçlar yapıyordu. Hep şey alıyordu. Yani how the tables have turned yani gerçekten. Yeni Mercedes gibi hissediyorum.
yani bilmiyorum ki Ferrari hala fanları var ki hala en değerli F bir şirketi. Hala aklım <laughs> almıyor niye oldu. Sırf imaj yani arkadaşlar.
Ya imaj çok ilerliyor. Zaten görüyorsun Miami Grand Prix'de de bir sürü ünlüleri çağırmışlar. Hani böyle bir entertainment value'sunu çok ileri çıkardı bu Liberty Media devraldığından beri.
Bir de bir şey demek istiyorum. Abi hepsinin çok güzel kız arkadaşları var. <laughs> Yani sıkıntı ona bakıyordum ben yarışı izlerken. Vallahi F bir pilotu
Formula bir pilotları yani F bir pilotu olup şey zaten nasıl olmasın.
bir tek bir Max garip yani. Onu da artık başka bir bölümde.
Ne? Max'in şey durumu garip <laughs> genel olarak yani nasıl yaptı? Kimdi o? Valla unuttum. Rus arkadaşımız sanırım.
İşte o e, ayrıldı bebeği olduğu yılda. Sonra Max geldi, hey baby falan filan yaptı. Onunla bir dört yıl takıldı. Şimdi kendi bebeğini yaptı onunla. Ki dokuz yaş falan fark var diye hatırlıyorum yani.
Evet, öyle bir şey var. Hayır abi, bir de Red Bull koltuğunu da aldı. Kimdi o ya?
Evet.
İsmini unuttum.
Boş ver şimdi, uzatmayalım bence.
Max her, her kulvarda dominasyonu sergiliyor ama onu öyle söyleyeyim yani. Evet arkadaşlar, bugünkü yayında bu kadar olsun. Biraz <laughs> değişik bitirdik, yalan olmasın. Ee, biraz geç oldu da saat, kusura bakmayın. Ama eğer yayını beğendiyseniz ve analiz kısmını en azından yararlı, faydalı veya en azından eğlence verici bulduysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Biz bu YouTube kanalını her şeye donatıyoruz. O yüzden beğenirseniz seviniriz.
İyi günler.
İyi günler dilerim.